Selamlar bropalar.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Zaman geçtikçe video işiyle daha çok haşır neşir olan insanlar çıkıyor. Siz de bunlardan bazılarısınız aslında. Daha önce bir video çekmiştim. Kötü kamerayla profesyonel video nasıl çekilir diye. Aslında size orada ışığın öneminden bahsettim. Eğer ışık kullanabiliyorsanız aslında pahalı kameralara hiç gerek yok. Telefonla bile çatır çatır görüntü çekersiniz demiştim. Ben üniversite okudum bu konu hakkında. Ben üniversitede o bilgileri belki bir yılda öğrenmişimdir. Sizlere 20 dakikada anlatabiliyorum. Bugünkü konumuz ses. Ses neden önemli kankalar? Çünkü ben sektöre işler yaparken şunu fark ettim. Kameranız istediği kadar güzel olsun. Konu ışıksa ışığınız da istediği kadar güzel olsun. Abi sesiniz kötüyse bir film mi var, bir video mu var, onu çöpe atıyorsunuz. İzlenmiyor abi. Enes Batur gibi, Orkun Işıtmak gibi, artık diğer YouTuber'lar, TikToker'lar, artık aklınıza kim geliyorsa onlar gibi profesyonel video çekmek için kaliteyi nasıl yakalarız onu anlatacağım kankalar. Mikrofon satın almak istiyorum. Ulan ne için? Ne yapacaksın o mikrofonla? Mikrofondan beklentin ne? Kablolu mu, kablosuz mu, shotgun mı, USB mi? Bilgisayarda mı kullanacaksın, telefonda mı, kamerada mı, dışarıda mı, içeride mi? O kadar çok sorusu var ki benim elimde mikrofon çeşitlerinin çoğu mevcut kankalar şu an. Hangisinin ne işe yaradığını göstererek anlatacağım. Sıra sıra mikrofon çeşitlerini öğrenelim bakalım kankalar. Birincisi, mikrofonumu değiştim. Artık yeni mikrofonumla size bunu anlatabilirim. İlk olarak benim en çok kullandığım mikrofon tipi USB mikrofonlar. USB mikrofonların girişi değişebilir ama biz yayıncılar ve YouTuber'lar için en çok kullanılan model bu. Eğer masa başında bir şey anlatıyorsanız, bir oyun videosu çekiyorsanız veya benim gibi eğitim videosu çekiyorsanız kaliteli bir ses almak için en iyi seçenek USB mikrofonlardır. Çünkü ulan şu an edit yaparken fark ettim, bu mikrofonun sesi benim eski mikrofondan çok daha iyi. Açıkçası tasarım olarak diğerini daha güzel buluyordum ama benim için kalite daha önemli. Neyse, bunu da araya bilgi olarak verdim. Videoyu izlemeye devam edelim. USB mikrofonlarda bütün kontrol elinizdedir. Siz bütün ayarlarını yapabilirsiniz. En kaliteli sesi alabilmek için her şey elinizin altındadır. Mesela önümdeki USB mikrofonda 3 tane ayar var. Biri yön. 4 çeşit yönü var. Ben ön taraftan ses alacak şekilde ayarlıyorum bunu. Çünkü ben mikrofonun önüne konuşuyorum. Bunu çevre olarak da ayarlayabilirsiniz. Karşılıklı iki kişi konuşuyorsa aynı seviyede ses alır. Sonrasında gain ayarı var. Gain ayarı sesin şiddetini ayarlar. Mesela düşürüyorum. Ses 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 ses, gain artıyor, gain artıyor, gain artıyor. Gain'i daha fazla artırdım, gain'i daha fazla artırdım, gain'i daha fazla artırdım ve sona geldim. İşte bu da gain'in son hali. Şimdi bunu ortaya çekeyim. Evet, ortaya da getirdiğimde bu şekilde bir ses alıyorum. Aslında 3 tane ayarla alabileceğiniz en kaliteli sesi alıyorsunuz. Size teknik açıdan çok fazla bahsetmek istemiyorum. Hangi yönden, hangi şiddetle, ne kadar seviyede alabildiğini ayarlıyorsunuz ve istediğiniz gibi de konumlandırdığınızda aslında kaliteli bir ses almış oluyorsunuz kankalar. Masa başındaysanız veya kapalı bir ortamdaysanız, evdeyseniz en fazla kullanacağınız mikrofonlardan biri USB mikrofondur kankalar. Bu birinci seçeneğimiz. Hangi mikrofonları kullandığımı da açıklamaya ekleyeceğim. Bu videoda da inceleyeceğiz. İncelediğimiz mikrofonları o şekilde bulabilirsiniz. İkinci mikrofon tipi yaka mikrofonu ama yaka mikrofonunun da iki tipi var. Şimdi onları inceleyelim.
Birincisi kablosuz mikrofon. Açtığınızda burada bir tane alıcı oluyor. O şu an kamerama bağlı. İki tane de mikrofon var. Yani birini kendinize, birini de konuğunuza bağlayabilirsiniz. Eğer bir röportaj falan yapıyorsanız. Sonra kapatalım. Burada mesela bir tane mikrofonu var. Bu mikrofonla ses kaydı yapabiliriz. İkincisi bir rüzgarlık kullanabiliriz kankalar. Bu rüzgarlığın sebebi ne biliyor musunuz? Aslında o yüzden ismi rüzgarlık zaten. Dışarıda görüntü çekiyorsanız eğer, bir vlog falan çekiyorsanız rüzgar vurunca vuuu diye böyle bir ses gelir mikrofona. Onu önlemek için bu rüzgarlığı mikrofonun üstüne takıyorsunuz. Artık rüzgarları falan daha az almış oluyor. Bunu tabii kapalı ortamda çok bir faydasını görmezsiniz ama dışarıda görüntü çekiyorsanız rüzgarlığı takarsınız. Bir diğer kullanma şekli de şu kankalar. Yanında bu mikrofonların zaten bendeki olan modelin içi en dolusu. Eğer Godox'tan bu ikili yaka mikrofonunu alırsanız bayağı dolu bir kutu geliyor. İçerisinden ekstra iki tane yaka mikrofonu çıkıyor. Bu yaka mikrofonlarını da açıkçası kendim böyle kullanmıyorum. Direkt bunu kullanıyorum ama isterseniz bunu bir canlı yayınmış gibi mesela bunu kemerinize bağlayıp bu mikrofonu buraya bağlayıp buradan çıkan sesi alıcıyla beraber kameranıza aktarabilirsiniz. Bunları da mesela test edersek şöyle sesler çıkıyor. Mesela mikrofonu burada. Bu Godox mikrofona bu şekilde konuşursam böyle bir ses kalitesi çıkıyor. İsterseniz yakanıza bağlayıp bu şekilde yakanızdan konuşabilirsiniz. Hatta bir mıknatısı var. Bu mıknatısla mesela böyle bağlayabilirim. Bunu röportaj için de kullanabilirsiniz aslında. Bu şekilde bir ses kaydı çıkıyor. Bunun üzerine bir de rüzgarlık var. Rüzgarlı da bağlarsak şöyle bir ses alırız. Evet, rüzgarlıkla da Godox M2'den böyle bir ses alıyorum kankalar. Bunu da bu şekilde test etmiş olduk. Sonra bunu çıkardık mesela, bunu bağladık. Şimdi bu alıcı burada dursun. Bunu mesela yakamıza bağlayalım. Bu şekilde bir ses kaydı alıyoruz kankalar. Yaka mikrofondan oluşan kalite de bu şekilde. Yani yaka mikrofonda kullanırsanız bu şekilde bir kayıt almış olursunuz kankalar. Daha ucuz bir şey ararsanız üçüncü seçeneğimize geçelim. Üçüncü seçeneğimizde kablolu bir yaka mikrofonu kullanabilirsiniz biraderlerim, bropalarım. Bütçe dostu oluyorlar. Yani ucuz mikrofonlar kankalar. Bunları aldığınızda bildiğiniz telefona, kameraya, bilgisayarınıza bağlayıp bilgisayar başında da video çekebilirsiniz. Dışarıda da ve kalitesi sizi tatmin edecektir. Tabi bendeki kaliteli de bir model. 6 metre de zaten kablo uzunluğu var. Dışarıda falan da ayağınıza dolanmak dışında çok bir sorun yaratmaz. Bunun bir de ikili modeli var. Aynı mantıkta çalışan iki başlı bir mikrofon. Yani tek jack'tan iki tane mikrofon çıkıyor. Bunu da yine az önceki Bluetooth mikrofon gibi röportaj biçiminde şeyler için kullanabilirsiniz. Şimdi bu ikilisi burada dursun. Bir yaka mikrofondan nasıl kalite alıyoruz? Şimdi onu test edelim. Bu da bir Bluetooth mikrofondan 6-7 kat daha ucuza gelmiş oluyor sizlere. Daha standart yaka mikrofonlar. Jack'la bağlıyorsunuz. Sadece bir saat pili gibi bir şeyle çalışıyorlar genelde. İsterseniz bu şekilde yakanıza bağlayıp konuşabilirsiniz kankalar. Bir eğitim verebilirsiniz. Dışarıda vlog çekebilirsiniz veya bildiğin oyun videosunu bile bununla çekebilirsiniz. Şimdi bir diğer mikrofonumuz da shotgun mikrofonlar. Aslında shotgun mikrofonları ben çok seviyorum çünkü yıllarca kullandım. Süngerini çıkarınca bu şekilde bir mikrofon çıkıyor karşımıza. Burada tel tel gördüğünüz Ve ön taraftan ses alan bir yapısı var. Üzerinde de bir sürü ayarı var kankalar. Bu isterseniz USB Type-C ile çıkış yapabiliyor. İsterseniz de bir jack kablosuyla kameraya bağlayabiliyorsunuz. İsterseniz yine aynı şekilde telefona falan bağlayabiliyorsunuz kankalar. Bunu en çok iki senaryoda kullanıyoruz. Birincisi bu şekilde kameranın üstüne bağladıktan sonra kamerayı kendimize doğru çeviriyoruz. Ve kameradan bir vlog görüntüsü çektiğimde aslında mikrofon da tam ağzıma baktığı için ön taraftan ses alıp ağzımdan çok kaliteli bir ses alıyor kankalar. Bunu da mesela test edelim. Hangi senaryoda nasıl sesler alıyoruz? Şu an kameradan kendi görüntümü çekerken shotgun'dan bu şekilde bir ses alıyorum kankalar. Üstünde rüzgarlığı falan takılı değil, hatta rüzgarlık da takayım. Shotgun mikrofonlar kullanım senaryosu olarak en çok vlog ve film çekimlerinde kullanılıyor. Aslında filmde bunların daha büyükleri de kullanılıyor. Hatta setlerde öyle mikrofon tutanlara boomcu falan denir ya, dizilerde falan görmüşsünüzdür. Onun sebebi de şu: eğer ki shotgun mikrofonu ağza doğru tutarsanız kameraya, kadraja girmeyecek şekilde yukarıdan mesela ağza doğru bakarsa çok kaliteli sesler alabilirsiniz. Bir filmde ses her şeydir. Bu yüzden çok önemlidir. Dediğim gibi mesela ağzıma doğru bakıyor şu an shotgun mikrofon, konuşuyorum. Yukarı doğru çevirdiğimde yukarısına konuşuyorum. Çevresine konuşuyorum. Ses veriyorum. Ses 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 ses. Şu an karşıya doğru getiriyorum ve şu an tam dik olarak mikrofona konuşuyorum kankalar. Bu şekilde. İsterseniz bunu bir tripod eşliğinde böyle tepeden görünmeyecek şekilde de konumlandırabilirsiniz. Şu an shotgun mikrofon tam sağ üst tarafımdan ağzıma doğru bakıyor. Aslında tam dik de bakabilirdi ama sağ taraftan ağzıma doğru bakıyor kankalar ve bu şekilde bir ses alıyorum. Hem kadraja girmemiş oluyor. Yani bu mikrofonu inaktif edip görünmesini istemezseniz bu şekilde bir shotgun mikrofon kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu shotgun mikrofonlar da dışarıda kullanıma çok elverişli mikrofonlar. Zaten en son değerlendirmede de hangisi ne işe yarıyor göreceğiz kankiler. Şimdi hangi mikrofonlar vardı elimizde? 1. USB mikrofon benim kullandığım. 2. Kablolu yaka mikrofonu. 3. Kablosuz yaka mikrofonu. 3'e ekstra olarak kablosuz yaka mikrofonuna bir kabloyla ayrıyetten yaka mikrofonu bağlayabiliyorduk. Bir diğeri de shotgun mikrofon. Bakın farklı farklı seçeneklerde mikrofonlar gördük. Şimdi bütün testleri ve konuları toparlarsak sizlere önerilerimi sunayım kankalar. Zaten incelediğim mikrofonların hepsi çok iyi mikrofonlar. Piyasada alabileceğiniz en fiyat performans ürünleri bu şekilde derledim. Yani biri segmentinin altı, biri segmentinin üstü değil. Özellikle seçip alıyorum zaten bropalar. Şimdi konumuza dönelim. Konumuza dönersek birincisi USB mikrofonlar. Benim gibi videolar çekiyorsanız sadece içeride, ortamda, evde, bilgisayar başında video çekenlere uygun. Ama şunu düşünebilirsiniz: abi ben yaka mikrofonu alsam işte dışarıda da çekim yaparım, içeride de çekim yaparım ama bununla dışarıda çekim yapamıyorum. Öyle düşünmeyin. Eğer genel hatlarıyla evde çekim yapıyorsanız daha kaliteli ses alırsınız. USB mikrofonlar alacağınız en kaliteli, en pratik sesi sizlere sunar kankalar.
Bu yüzden benim gibi dışarıda video çekmiyorsanız, kaliteli ses beklentiniz varsa USB mikrofonları tercih edin ama dışarıda çekim yapamazsınız. Yaka mikrofonlarının faydası şudur. Hem kablolu yaka mikrofonu alıyorsanız daha uygun fiyatlı alırsınız. Bendeki yaka mikrofonlarının teklisi 400, çiftlisi 500 sanırım. Avantajları şu: bilgisayar başına da videolar çekebilirsiniz. Bu kanalı açtığımda zaten ben ilk başta yaka mikrofonuyla video çekiyordum. Bu da yani kendim en büyük örneğim belki de.
Bu sizin aslında elinizde olan bir şey. Normalde 1080p video yüklediğinizde size şunu sormuyor. İşte
Hem de dışarıda da görüntüler çekebiliyorsunuz.
ben Onur Naci Ozturkler. Bugün sizlerle ilk dış çekimimizi yapıyoruz.
Yaka mikrofonlarının avantajları, eğer kablolu alıyorsanız daha ucuza gelir. Kablosuz alırsanız çok teknolojik bir ürün almış oluyorsunuz zaten. Ama aşağı yukarı iyi bir USB mikrofonla aynı fiyatta oluyorlar kankalar. Avantajı her yerde kullanabiliyorsunuz bu mikrofonları. Dışarıda, içeride en pratik şekilde, özellikle kablosuz aldıysanız istediğiniz gibi özgürce hareket ediyorsunuz. Çünkü ben sabit duruyorum. Ben eğer ki yaka mikrofonu kullansaydım istediğim yere kalkıp oturup kalkıp aynı sesi alabilirdim. Ama ben şimdi mikrofondan uzaklaştığımda USB mikrofondan aldığım ses bu şekilde. Aslında çok fark ediyor. Yakına geldiğimde kaliteli ses alıyorum ama özgürce hareket edemiyorum. Sürekli mikrofonu ve kendimi sabit tutmam gerekiyor. Yaka mikrofonunun böyle bir avantajı var. İstediğiniz gibi özgürce hareket edebilirsiniz. Yakanızla birlikte sağa sola dönerseniz aynı sesi alırsınız. Her yerde kullanabilirsiniz. Bilgisayar, telefon, kamera, bunun gibi cihazlar dışarıda içeride kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi kalite olarak USB mikrofonların biraz daha altında kalır. Bir diğeri de shotgun mikrofon. Eğer yakanızda bir şey taşımak istemiyorsanız, yani biri konuşmuyorsa kamera karşısında, röportaj yapmıyorsanız, herhangi bir görüntü çekiyorsanız, dışarıda mesela bir cadde görüntüsü çekiyorsunuz diyelim. Yaka mikrofonunu kime bağlayacaksınız? Bağlayamazsınız. Caddeye çıktınız, bir shotgun mikrofon olur kamera üstünde ve o shotgun mikrofon karşısından geçen bütün sesleri en kaliteli haliyle alır. Doğa çekimleri, kamp çekimleri yapıyorsanız bunlar sizin çok işinizi görür. Ama daha büyük avantajı şudur: shotgun mikrofonlarla dizi, kısa film falan çekiyorsanız çok işinize yarayacak. Siz sopa tipinde bir tripodla onu bu şekilde tutup böyle kadraja sokmadan istediğiniz şekilde kaliteli ses alabilirsiniz. Yani bir karakterin üstünde tutarsınız. Diğer karakter konuşunca diğer karakterin üstünde tutarsınız. Bir yaka mikrofonu olmaz. Film, dizi, kısa film gibi böyle amatör de olsa videolar çekiyorsanız kankalar, shotgun mikrofon hiçbir şekilde kameranıza, kadrajınıza girmeyecek. Daha profesyonel görünümle videolarınızı çekebileceğiniz bir mikrofon tipi. Bu yüzden shotgun mikrofon çok tercih edilir. Ama program falan sunanlar genelde yaka mikrofonu tercih ederler. Aşağı yukarı ne anlatmak istediğimi anlamışsınızdır diye umuyorum kankalar. Hangi mikrofon hangi senaryoda kullanılıyor bunu öğretmek istedim. Kendi kullandığım bütün mikrofonların ismini de açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz biraderlerim, bropalarım. Hepsine kefilim. Hepsi taş gibi mikrofonlar. Bu şekilde de mikrofonumu değişmiş oldum. Bunu da bir videoya dökmüş oldum kankalar. Ses konusunda da böyle bir eğitim videosu çekmiş olduk biraderlerim, bropalarım. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup Instagram'dan veya TikTok'tan Spunkram adıyla beni takip edip kısa eğitimlere ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere kankalar.